Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Nulls Brawl oynuyoruz. Ve arkadaşlar e, dün mü ne? Dün müydü be? Yok dün değil Allah. Pazar günü Nulls Brawl'a güncelleme geldi. Ee, benim haberim vardı ama telefonda oldu. O yüzden biraz yer açtım ve öyle video çektim. Allah. Neyse. Bu bugün Bonnie ve Janet'in diyeceğiz. Ve saat diyeceğiz. Bakalım hangisi daha iyi. İyi karakter siz seçim yapacaksınız ama ben hiç seçimini yapamam. Şimdi ilk önce Janet'i bir oynayalım. Deneme arasında. Kim daha ilk önce şey yapıyor. Bunları öldürüyor yapar. Bir, iki, üç. Üç vuruşta yaptı. Öldürdü. Şimdi ise Bonnie. Şimdi ise Bonnie. dört bin canlılar bunlar. Bir, iki, evet bu da üç arkadaşlar. Ve peki Bonnie'nin öteki modeli gibi. Bakalım. Bir, iki. Böyle de iki. Vuruş. Tamam. Şimdi de buradan Bonnie bir puan aldı. Ee, şöylece ne diyeyim? Kim daha önce şu şu hani topluları şey yapıyor, vuruyor. Bir bakalım. Yani daha he, e, işte kim daha önce bu küçük robotları öldürüyor? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş.
Saniye. Diğer modelinden diğer modelinden şöyle ultiyi do şöyle bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ben neden ben orada bunu dedim? Her neyse arkadaşlar. Ben falan artık ben falan işte. Evet. Janet, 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 lan bir yerinde dur ya. Hadi. Arkadaşlar. Hmm, Janet'in sezonu böyle olacak. Tabii bu bu video aslında pazartesi günü çekiliyor. Çok güzel bir karakter. O yüzden e, almanızı e, tavsiye ederim. beş dakika olmuş bile ya. Ne zaman ya? Daha bir maç bile atmadık. Bismillah. Oyundan attılar beni. Neyse.
Sorry, can't see you from up here.
Şifreleri bölümü. Bu. Hadi bakalım. T G S Plazma. Falan kalmış.
I feel low.
Oo. Ama belki Janet daha güçlü. Ben Mark'ım. Mark. Benim benim Frank'ım da bile sekiz yüz kupa. Ama yüz bin kupa olanları var. O, o da sen misin? Yoksa. Bir de o çıkıyormuş. Güzel. Öldürdük.
Rocket fueled awesomeness.
Don't be a downer. Yeah, yeah, yeah.
Gelin lan buraya. Bu arada onu onu da kullanıyorum.
Don't be a downer.
Oradan da onu takip etmeyi unutmayın. Onu kullanıyorsunuz. Onu da indirin bu arada. Beraber Minecraft'ı oynayabiliriz. Nasıl indir reklamını ya?
Don't be a downer.
Aha. <laughs> İnsan geldiğinde. İşte bu.
It's gonna be a trip.
yüz altmış kupamız bizim oldu. Bu nerede? Lan Bonnie, Bonnie ben ne zaman sıfır kupa yaptım lan? on yedi yüz kupaydı, üç yüz kupa, dört yüz kupa falan diler. Hadi gel lan buraya. Sen niye sen bebeksin? Bebek. Lan benden güçlü lan bu. Ben kime bebek dedim ya. Ya. Yani bu ne, sen dört yüz kupaydın, sen ne zaman sıfır kupa oldun? Aferin lan sana. Bu ne daha güçlü, sana daha iyi. Ama arkadaşlar yani bu Nusra olduğu için yani herkesin bütün karakterleri var. O yüzden yani normal, normal, normal. Neden normal olmaz? Oha ya. Lan yüz bin kupa ne? yüz kırk bin kupa ne lan? Oha yani ya. Gerçekten oha ya. Franklin. Ben de bir... Oha on bin ne ya? Daha karakter yeni çıktı. on bin ne? Aa bak. doksan kupa. Abi bu Cihon ne ya? Hep oynuyor mu yani? Ya çık. Yine dondu ya. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kendinize e, çok çok iyi bakın. Bay bay.